Kâbe'de imama nispetle cemaatin bir kısmı imamın önünde namaza duruyor. Bu caiz olur mu? Şimdi Kabe-i Muazzama şöyle biliyorsunuz, kare şeklinde. Tam kare değil de Kur'an-ı Kerim. Yani şöyle olursa kare olur herhalde. Şimdi imam burada duruyorsa bu cihetle imamın önüne geçilmez. Ama bu cihetlerle imamın önüne geçilir. Fakat Maliki mezhebinde eğer izdiham var ise, izdiham var, yer yoksa aynı cihette de imamın önüne geçilse Maliki mezhebinde izdiham durumunda olur, bizde olmaz. Hanefi mezhebinde olmaz. Belki Kabe-i Muazzama'da böyle durumlar görüyorsa kardeşlerimiz Maliki mezhebine göre böyle bir cevaz var onlarda izdiham durumunda, ama Hanefi mezhebinde hiçbir durumda bu caiz değildir.